Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Aşağıdaki soyacda renk körü olan bireyler diyor taralarak verilmiştir. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar renk körlüğü X'e bağlı çekinik olarak taşınıyor. Genotipleri bir yazalım arkadaşlar. Bakın dişilerde iki tane X var ya. Bakın X'e bağlı çekinik gen, yani X üzeri küçük R geni hastalık geni. Önce bunları yazalım. Bu hastalık geni, yani renk körlüğü geni. X büyük R sağlam gen. Şimdi arkadaşlar dişilerde iki tane X olduğu için X büyük R büyük R olabilir dişiler. X büyük R küçük R de olabilirler. Bu durumda ne oluyor bunlar? Sağlam oluyorlar. Yani sağlamlık geni baskın gen ya zaten. Baskın geni taşıdıkları için sağlam oluyorlar. Renk körü dişiler ise iki tane çekinik geni taşıması gerekiyor. Ne oluyor? Renk körü oluyor. Renk körü dişi. Erkekte de arkadaşlar ne var? Bir tane X var. O yüzden iki durum var. Büyük R'ye olursa erkek arkadaşlar ne oluyor? Sağlam oluyor. Ama küçük R'yi taşıyorsa renk körlüğü genini bu sefer renk körü erkek oluyor. Güzel. Arkadaşlar diyor ki renk körü olanlar taralıdır. Yani şu renk körüymüş şu 2 ile 4. Bunları yazabiliriz bakın. Renk körü erkek zaten nedir? X küçük R Y. Renk körü erkek X küçük R Y. Peki dişilere bakalım. 1 ile 3 ne olacak? Arkadaşlar renk körü olmadıkları için zaten bu ihtimali siliyoruz. Geriye iki ihtimal kaldı. Ya X büyük R büyük R olacak ya da X büyük R küçük R olacak. Arkadaşlar şurada oluşan erkek buradaki tabii küçük R'yi kimden almış? Y babadan almış. X anneden almış ya. Dolayısıyla burada arkadaşlar ne olması lazım? Küçük R'nin bulunması lazım. Sağlam olduğuna göre ne olacak demek ki? Taşıyıcı olacak bu. Şuradaki dişi arkadaşlar sağlam olduğuna göre anneden bu büyük R'yi almış demek ki. Babadan da zaten ancak küçük R'yi alabilir diyebiliriz. Bakalım diyor ki bir numaralı bir taşıyıcıdır. Evet, taşıyıcı diyoruz arkadaşlar bu heterozigota. Doğru. 3 numaralı birey diyor X büyük R büyük R genotipinde olabilir. Bakın burada babadan tabii X ve küçük R geleceği için bunun büyük R büyük R olma ihtimali yok. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Diyor ki 4 numaralı birey hastalık genini 2'den almıştır. 4 arkadaşlar nedir? Erkektir. Arkadaşlar erkek X'i kimden alıyor? Anneden alıyor. Dolayısıyla 1 numaralı birden almıştır dememiz gerekir. Dolayısıyla babadan arkadaşlar Y'yi alıyor. O yüzden ne oldu? Bu yanlış oldu. Cevabımız Adana oldu. Aşağıda verilenlerden hangisi bitki ve hayvan hücrelerinde gözlenen ortak bir özellik değildir diyor bize. İnorganikten organik yapmak ne demek bu arkadaşlar? İnorganik ne? Karbondioksit artı su. Karbondioksit artı sudan ne sentezleniyor? Glikoz C6H12O6 artı oksijen üretiliyor. Nedir bu olaya bakın? İnorganik maddelerden glikoz organik madde, organik maddenin sentezlendiği reaksiyonlar. Işık ve klorofille beraber arkadaşlar kim yapıyor bunu? Klorofilli canlılar. Yani bitki hücreleri arkadaşlar bunu yapabilir ama hayvan hücreleri ne yapamazlar? İnorganikten organik yapamazlar. Ototrof demek bu yani.
Ototroflar bunu yapabilir. Dolayısıyla hayvanlar heterotrof olduğu için arkadaşlar bu reaksiyonu gerçekleştiremezler. Hücre bölünme sırasında ER ve çekirdek zarının erimesi. Arkadaşlar bölünme sırasında ne oluyor? Profazda çekirdek zarı eriyor, çekirdekçik kayboluyor. Arkadaşlar organları ne yapıyor? Eriyerek kayboluyor diyebiliriz. Monomer maddelerden diyor polimer maddeler oluşturma. Ne demek bu? Amino asitlerden protein sentezlemek mesela. Bu arkadaşlar sadece bitki ve hayvanlarda değil, tüm canlılarda ortak. Protein sentezi yani bu. Bu örnek verebiliriz. Protein sentezi. Mitokondri ve Golgi arkadaşlar organlarına sahip olma. Bunlar bitki ve hayvanlarda ortak. Hocam hangileri farklı? Plastitler arkadaşlar bitkide var, hayvanda yok. Neydi plastitler? Kloroplast, kromoplast ve diğeri neydi arkadaşlar? Lökoplast. Bunlar bitkide var, hayvanda yok. Peki tam tersi hayvanda var, bitkide yok. Neydi bu arkadaşlar? Sentrozom değil mi? Bakın sentrozom. Sentrozom arkadaşlar bitkide yok, hayvanda var. Bir de arkadaşlar yüksek yapılı bitkide lizozom organeli bulunmaz diyebiliriz. Arkadaşlar lizozom ne yapabilir? İlkel bitkilerde bulunabilir. Karayosunlarda filan arkadaşlar bulunduğu söylenebilir. Ama yüksek yapılı bitkide lizozom yoktur diyebiliriz. Mitokondri ve Golgi ortak zaten. Oksidatif fosforilasyonla ATP üretme. Arkadaşlar ATP üretme yöntemlerine şöyle bir bakalım. Fosforilasyon ne demek? ATP sentezi demek. ATP sentezi. Bunda arkadaşlar çeşitleri var. Mesela substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Nerede oluyor bu? Glikoliz diye bir evre var. Orada gerçekleşiyor ve bütün canlılarda arkadaşlar sitoplazmada oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortak diyebiliriz. Tüm canlılarda ortak. Başka hangi ATP sentezleme yöntemi var? İşte oksidatif fosforilasyon var arkadaşlar. Oksidatif fosforilasyon. Oksidatif fosforilasyon. Nerede gerçekleşiyor bu arkadaşlar? Bakın oksijenli solunumda gerçekleşiyor. Oksijensiz solunumda gerçekleşiyor. Bir de arkadaşlar kemosentez dediğimiz olayda gerçekleşiyor diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar oksijenli solunumu zaten hem bitki hem de hayvan hücresi yaptığı için değil mi? Hem bitkilerde görülüyor hem de hayvanlarda görülüyor. Dolayısıyla arkadaşlar oksidatif fosforilasyon da ortak olmuş oluyor. Nerede oluyor arkadaşlar oksidatif fosforilasyon bu canlılarda? Tabii ki mitokondride gerçekleşiyor. Mitokondri ortak zaten değil mi? Bir diğer ATP sentezleme yöntemi nedir arkadaşlar? Fotofosforilasyon.
Fotofosforilasyon. Ne demek bu? Işık enerjisi kullanılarak ATP sentezlenmesi. Kimler yapıyor bunu arkadaşlar? Klorofilli canlılar yapıyor. Klorofilli canlılar. Bu da arkadaşlar bitkide var tabii, hayvanda yok. Hayvanlar fotosentez yapmıyorlar. Dolayısıyla oksidatif fosforilasyon oksijenin solunum olarak düşünürsek bakın hem bitki hem de hayvanda gerçekleştiği söylenebilir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana olmuş oldu. Besin zinciri sorusu var arkadaşlar. Bakalım bir diyor ki kuramsal bir orman komünitesinin diyor besin ağının bir kısmı şematize edilmiştir. Bakın tohum burada, üretici olarak düşüneceğiz bunu. Üretici değil mi? Bitki yani. Onunla beslenen erik, kırlangıç kuyruğu, tırtılı var. İşte kızıl kanatlı karakuş falan filan böyle arkadaşlar devam ediyor. Burada arkadaşlar bu ne oluyor? Bakın otçul oluyor değil mi? Niye? Çünkü otla besleniyor. Yani tohumla besleniyor. Bitkiyle besleniyor. Bunlar arkadaşlar ne oluyor bakın? Etçil oluyor bunlar. Etçil. Bundan sonrakilerin tamam arkadaşlar etçildir değil mi? Bundan sonrası tamamen etçildir. Hepçil olması için ne olması lazım arkadaşlar? Hepçil olması için şuradaki üreticiden de ok almaları gerekir ki o zaman hem bakın otçulu yediği için etçil olmuş oluyor. Hem de arkadaşlar otu yediği için hepçil olmuş oluyor idi. Ama tabii ki böyle bir ok olmadığı için yani üreticiden arkadaşlar bakın ikinci ve üçüncü devamındaki tüketicilere ok gitmediği için burada hepçil bir canlı yok. Burada hepçil yok arkadaşlar. Yani hem etçil hem otçul canlı burada bulunmuyor. Bakalım diyor ki bu ağda diyor yer alan canlıların tamamı birden fazla besin çeşidiyle beslenmektedir. Bakalım Amerikan puhusu ne yiyor arkadaşlar? Batı sıçan yılanını yiyor, doğan yiyor. Yani iki tane besin kaynağı var. Bunun için doğru. Doğana bakalım. Doğan da arkadaşlar kızıl kanatlı karakuş ve Amerikan narbülbülle besleniyor. Bunun da arkadaşlar iki tane besin kaynağı var. Batı sıçan yılanı ise arkadaşlar sadece Amerikan narbülbülle besleniyor. Yani bir tane besin kaynağı var. Amerikan narbülbülüne bakın arkadaşlar sadece tırtılla besleniyor. Bunun da bir tane arkadaşlar besin kaynağı var. Aynı şekilde kızıl kanatlı karakuşun bakın bir tane besin kaynağı var. Mesela tamam arkadaşlar birden fazla besin çeşitli beslenmektedir ifadesi yanlış oldu. Bu zincirde yer alan canlıların diyor bazıları hem otçul hem etçil beslenmektedir. Bakın ne dedik? Hepçil canlı bu zincirde yok. Bunu da açıkladık. Diyor ki doğan sayısındaki artış diyor. Bakın doğanı artıralım. Batı sıçan yılan diyor sayısını da diyor artırır diyor. Doğan sayısı artarsa arkadaşlar Amerikan puhusunun sayısı artar. Amerikan puhusu artarsa bu ne yiyor? Batı sıçan yılanını yiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunun miktarı ne yapmış olur? Azalmış olur.
Bakın aynı zamanda arkadaşlar doğanın artması burada Amerikan nar bülbülünün sayısını azaltıyor. Dolayısıyla bakın batı sıçan yılanı da neyle besleniyor? Amerika nar bülbülle besleniyor. Bunun sayısı azalınca tabii ki aynı şekilde bunun da gene azalması gerekiyor. Dolayısıyla ne oldu? Artırır demiş. Yanlış oldu. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Ökaryot bir hücrede bölünme sırasında aşağıdaki olayların hangisinin gözlenmesi diyor bu hücrenin mayoz bölünme geçişinde kanıt olabilir. Yani okuduğunuz zaman bölünmenin mayoz olduğunu anlayacaksınız. Arkadaşlar DNA miktarının iki katına çıkması. Bu soruda arkadaşlar biz bu canlının yaşam döngüsünü inceleyelim. Arkadaşlar canlının yaşam döngüsüne baktığımız zaman çeşitli evrelerden oluşuyor. Şöyle ayırırsak bakın. Evrelere canlının yaşam döngüsünü ayıralım. Bakın şurası arkadaşlar interfaz dediğimiz hazırlık evresi. Bakın şu evre interfaz dediğimiz hazırlık evresi. İnterfaz hazırlık evresi. Peki şurası ne? Bakın şurası arkadaşlar M dediğimiz mitotik evre. M yani bölünme, yani mitotik evre diyoruz bu evreye. Mitotik evre. İnterfaz arkadaşlar biz 3 bölümde inceliyoruz. G1, S ve G2 olmak üzere. İnterfaz arkadaşlar hazırlık evresi. Hazırlıktan sonra ne yapıyor? Hücre bölünüyor değil mi? Mitotik evreyi de arkadaşlar biz ikiye ayırıyoruz. Bakın şurası çekirdek bölünmesi. Şurası karyokinez. Çekirdek bölünmesi, karyokinez. Şurası ne arkadaşlar? Sitoplazma bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi, sitokinez. Çekirdek bölünmesi 4 aşamada oluyor. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri olmak üzere. Değil mi? Bakın çekirdek bölündükten sonra ne oluyor? İki tane çekirdekli bir hücre oluşuyor. Ondan sonra arkadaşlar bu hücre sitoplazmaya böldüğü zaman iki tane hücre oluşuyor zaten. Daha sonra arkadaşlar bu hücrelerin her biri için bu döngü tekrar başlıyor. İnterfaz oluyor. Bakın interfazda da G1 evresi var. G1'de hücre ne yapıyor arkadaşlar? Büyüyor. Buraya biz büyüme evresi diyoruz. Büyüme evresi. Hocam hücre nasıl büyür? Sitoplazma ve organeller ne yapıyor? Artıyor. Organeller artar. Arkadaşlar hücre belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra bakın burada ne var? G1 kontrol noktası var. G1 kontrol noktası. Burada arkadaşlar ne oluyor? Döngü kontrol ediliyor. İşte yüzey hacim oranı bozulduğu zaman biliyorsunuz hücre bölünmeye karar veriyor ya. İşte burada arkadaşlar yüzey hacim oranı bozulmuş mu diye kontrol ediliyor. Yüzey bölü hacim oranı kontrol ediliyor.
Eğer yüzey hacim oranı bozulmuşsa, yani hücrenin yüzeyi madde alışverişine yetmiyorsa bu sefer ne oluyor? Bakın bu süreç devam etmeye başlıyor ve S evresine geçiyor. S sentezden geliyor. Ne sentezleniyor burada arkadaşlar? DNA kendini eşliyor. DNA sentezleniyor. Hayvan hücresi için arkadaşlar sentrozomun eşlenmeye başladığı söylenebilir bu evrede. Ne oldu? DNA arkadaşlar kendini eşliyor. Daha sonra G2 evresine geçiyoruz. G2'de bunun da arkadaşlar başında ne var? G2 kontrol noktası var. Hocam burada ne kontrol ediliyor? Arkadaşlar burada DNA kendini eşledi ya. DNA kendini hatasız eşledi mi diye kontrol ediliyor. Yani DNA hasarı kontrol ediliyor. Hocam DNA'da hasar varsa ne oluyor? Dur sinyali geliyor. Yani devamında arkadaşlar hücre döngüsü devam etmiyor. DNA tabii kendini onarmaya çalışıyor arkadaşlar. Diyelim ki sıkıntı yok. Eğer sıkıntı yoksa arkadaşlar hücrenin yaşam döngüsü devam ediyor. G2'de bölünme için son hazırlıklar yapılıyor. Gerekli proteinler sentezleniyor. Bölünme için hazırlıklar yapılıyor ve gerekli proteinler falan filan sentezleniyor diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar hücre ne yapıyor? Çekirdeğini bölmeye başlıyor. İp madde arkadaşlar bunu şey yapabilirsiniz. Aklınızda tutabilirsiniz. Bakın interfaz değil mi? İnterfaz, profaz, profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri olmak üzere. Profazda ne oluyordu arkadaşlar? Çekirdek zarı eriyordu. Çekirdekçik kayboluyordu. İşte kromatin iplik ne yapıyordu? Kromozoma dönüşüyordu falan filan. Arkadaşlar profazın sonunda ne var? M kontrol noktası var. Yani mitotik kontrol noktası gibi düşünebilirsiniz. M kontrol noktası. Hocam burada ne kontrol ediliyor? Arkadaşlar burada kromozomlar ekvator düzlemine düzgün dizilmiş mi diye kontrol ediliyor ki. Çünkü kromozomlar ayrılacak ya, farklı kutuplara gidecekler. Kromozomlar arkadaşlar yanlış yere gitmeleri fazla sayıda kromozom taşıyan veya az sayıda kromozom taşıyan hücreler oluşmasına neden oluyor diyebiliriz. Eğer sıkıntı yoksa, yani düzgün dizilmişse bu sefer ne oluyor? Kromozomlar düzgün dizilmişse ekvator düzlemine bu sefer metafaz evresine geçiliyor. Metafazda işte kromozomlar ekvator düzlemine dizilmiş. Anafazda kutuplara çekiliyor. Telofazda arkadaşlar profazın tersi oluyor. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Bakın iki tane çekirdekli bir hücre var elimizde. Çekirdek bölünmüş. İki çekirdekli bir hücre var. Sitoplazma böldüğün zaman zaten ne oluyor? İki tane hücre oluşuyor. Burası nedir arkadaşlar? Sitoplazma bölünmesinin gerçekleştiği evre. Bitki ve hayvan arasında ne fark vardı? Hayvan hücresinde boğumlanma ile oluyordu bu. Bakın bu hayvan hücresi boğumlanma. Bitki hücresinde arkadaşlar ne oluyordu böyle? Arada ara lamel oluşuyordu. Bakın şöyle hücre bu.
Çekirdek bölünmüş. Tamam mı? Şurada arkadaşlar ara lamel, işte orta lamel, hücre plağı oluşuyor diyoruz. Bitki ve hayvan arasında arkadaşlar temel farklardan birisi bu. Bakalım arkadaşlar bize neyi sormuş bu? Mayoz bölümü olduğunu kanıtlayacağız değil mi? Diyor ki DNA miktarının ilk katına çıkması. Arkadaşlar mitozda da ondan sonra mayozda da ne oluyor? DNA miktarı ilk katına çıkıyor. Yani bu mayoz özgü bir şey değil. Aynı zamanda arkadaşlar DNA miktarının artması bölünme içerisinde olan bir olay değil. Yani M evresinin içerisinde bakın DNA miktarı artmıyor yani. Kardeş kromatitlerin diyor zıt kutuplara çekilmesi. Arkadaşlar bu mitozda oluyor. Mitozda kardeş kromatitler ayrılıyor ama mayoz 2'de de aynı şekilde kardeş kromatitler ayrılıyor. Mayoz 2'nin anafaz 2 evresinde. Homolog kromozomların ayrılması o arkadaşlar bu nedir? Bu mayoz bölünmeye özgüdür. Bakın bu mitozda gerçekleşmez. Sadece mayoz bölünmede gerçekleşir. Homolog kromozomların ayrılması. Sitoplazmanın boğumlanarak bölünmesi. Arkadaşlar bu hayvan hücresinde olur ama hayvan hücresi mitoz geçirse de bu şekilde olur. Mayoz geçirse de bu şekilde olur. Dolayısıyla bu arkadaşlar mitoz mu mayoz mu olduğunu kanıtlamaz. İpliklerin diyor sentriyoller yani sentrozom bakın bir sentrozomda iki tane sentriyol var. Sentrozom tarafından sentezlenmesi. Arkadaşlar iğ iplikler oluşuyor ya profazda. Bitki hücresinde bunu sitoplazmadaki enzimler falan diye düşünebilirsiniz yapıyor. Hayvan hücresinde ise arkadaşlar sentrozom iğ ipliklerin oluşmasına görev alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu da nedir? Mitozda olsa olabilir hayvan hücresinde, mayozda olsa olabilir. Mayoz bölümü olduğunu kanıtlamaz. Cevabımız Ceyhan olacak. Temel amino asitleri yeterli miktarda alamayan diyor bir birey de diyor hangileri gözlenebilir? Arkadaşlar biliyorsunuz 20 çeşit amino asit var. Bakın 20 çeşit amino asit var. Bunlar arkadaşlar biz 12 tanesini ne yapabiliyoruz? Üretebiliyoruz. Üretebiliyoruz. Özellikle karaciğerde. Ama 8 tanesini biz ne yapamıyoruz? Üretemiyoruz. Üretemiyoruz. Dışarıdan hazır almamız gerekiyor. İşte bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Temel amino asitler diyoruz. Temel amino asitler. Yani bizim üretemediğimiz, dışarıdan alınması zorunlu olan. Alınamayan temel amino asitlerin diyor yerine farklı amino asitlerin kullanılarak ihtiyaç duyulan proteinlerin sentezlenmesi. Arkadaşlar yani sana diyelim ki X amino asiti lazım, tamam mı? Protein sentezleyeceksin. İşte X yok, bunun yerine Y amino asitini kullanalım dersen arkadaşlar zaten biliyorsunuz amino asitlerin çeşidinin değişmesi protein birbirinden farklı yapıyor. Amino asitlerin bakın sayısının, sırasının ve çeşidinin farklı olması proteinleri farklı yapan faktörler yani. Sen burada arkadaşlar bir amino asit çeşidi yerine farklı bir amino asit çeşidini kullanamazsın.
Bu yanlış oldu arkadaşlar. Diyor ki ihtiyaç duyulan proteinlerin sentezlenememesine bağlı olarak diyor belirli metabolik tepkimeler aksaması. Arkadaşlar burada sizin şu bilginizi yokluyor. Reaksiyonların düzgün şekilde ilerlemesini ne sağlıyor? Enzimler sağlıyor. Enzim ne yapıda? Protein yapıda. Sen şimdi temel amino asitleri alamıyorsun. Enzimin yapısına diyelim ki bu temel amino asitleri katılıyorsa sen bu enzimi nasıl üreteceksin? Üretemediğin için ne olacak arkadaşlar? Bu enzimin katalizlediği, hızlandırdığı yani tepkime ne yapmış olacak? Aksamış olacak. Bunu söyleyebiliriz. Temel amino asitleri yapısında bulunduran diyor savunma proteinlerin üretilememesi sonucu vücut savunmasının zayıflaması. Nereden bahsediyor burada? Antikorlardan bahsediyor. Arkadaşlar antikor ne yapıdadır? Protein yapıdadır. Düşünsene sen bir antikor üretmen lazım. Yapısında temel amino asit var. Ne oldu şimdi? Sen temel amino asit alamadığın zaman sen bu antikor üretemiyorsun. Dolayısıyla ne oluyor? Vücut direnci zayıflıyor değil mi? Vücut savunmasının zayıflaması bu arkadaşlar gerçekleşir. Cevabımız Denizli olacak. X bakteri türü ile B1 ve B2 antibiyotikleri kullanılarak yapılan deney aşağıda özetlenmiş diyor. Bu deney sonuçlarına göre hangileri yapılabilir? Şimdi arkadaşlar deneye bir bakalım. Normal besi yeri ortamında çok sayıda koloni gelişmiş. Güzel, burada sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar besi ortamına ne konulmuş? B1 antibiyotik konulmuş ve besi ortamında bakteri kolonisi gelişmemiş. Bakın nasıl yorum yapıyoruz? Demek ki bu X bakterisi B1 antibiyotiğine nedir arkadaşlar? Antibiyotiğine duyarlıdır. Duyarlıdır. Ne demek duyarlı? Hassastır. Etkileniyor yani. Etkilendiği için de ölmüş zaten değil mi? Bakın dirençli ölmüyor. Yani ona karşı bir direnç gösteriyor. O yüzden antibiyotik ne yapmıyor? Bu bakteriyi öldürmemiş oluyor. Ama hassas dediği zaman ne oluyor bu arkadaşlar? Duyarlı, etkileniyor anlamında kullanılıyor diyebiliriz. Peki B2 antibiyotiği vermişsin. Besi ortamında az sayıda bakteri kolonisi gelişmiş. Yani burada arkadaşlar dirençli olanlar da var. Ama gördüğünüz gibi dirençli olanlar da var. Dolayısıyla bu X bakterisinin B1 antibiyotiğine karşı duyarlı olduğunu, B2 antibiyotiğine dirençli formların olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım diyor ki X bakteri türündeki bireylerden bazıları diyor B2 antibiyotiğine karşı farklı direnç özelliklerine sahiptir. X bakteri popülasyonunda B1 antibiyotiğine direnç geni bulunmamaktadır diyor. Evet arkadaşlar bakın B1'e karşı direnç geni bulunmuyor. B2'ye karşı direnç geni bulunuyor. Bunu da söyledik. Bunu da söylemiştik zaten. Diyor ki X bakterileri B1 antibiyotiğine B2'den diyor daha duyarlıdır. Evet zaten B1'e duyarlı olduğunu söyledik. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne olmuş oldu. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.